Merhabalar, Deutsch Cafe'ye hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Kısaca hemen üzerinden geçiyorum. Obwohl ve trotzdem konusunu çok kısa e, örneklerle açıklamalarını yapacağız. Daha sonra da örnek cümleleri konuşacağız. Ama bu sefer okuyup konuşmayacağız. Kendimiz tahmin etmeye çalışacağız. Bakalım nasıl olacak? Ben çok merak ediyorum. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız çok mutlu olurum. Haydi başlayalım. Evet, şimdi obwohl ve trotzdem ile ilgili dersimize başlayalım. Daha sonrasında da örnek cümlelerimize geçeceğiz. Şimdi obwohl ne demek? E rağmen. Trotzdem ise yine de demek. Hemen örneklerle başlayalım. Diyor ki obwohl es regnete, nahm Ahmet keinen Regenschirm mit. Diyor ki yağmur yağmış olmasına rağmen Ahmet, tabi geçmişte regnete burada Präteritum hali regnenin. Nahm da burada nehmen'ın Präteritum hali mitnahm. Ee, Ahmet diyor hiç diyor e, şemsiye aldı yanına. Yani Regenschirm, şemsiye almadı yanına diyor. E rağmen, neye rağmen? O yağmasına rağmen, yani yağmur yağmasına rağmen şemsiye almadı Ahmet diyor. Regnete, yağmur, Regenschirm, şemsiye, Ahmet pişman, almamış. Şimdi bunu aynı cümleyi trotzdem'le yapalım. Ne diyeceğiz? Es regnete, yağmur yağıyordu. Yine de almadı şemsiye Ahmet yanına. Yağmur yağıyordu. Yine de Ahmet hiç şemsiye aldı yanına. Yani Ahmet yanına şemsiye almadı yine de. Yağmur yağıyordu yine de. Yukarıda neydi? Yağmur yağmasına rağmen Ahmet şemsiye almadı. Yağmur yağıyordu. Yine de Ahmet şemsiye almadı. Aslında hemen hemen aynı anlama geliyor. Ama birazcık farklılıklar var. Şimdi o farklılıkları örneklerle pekiştireceğiz. Devam edelim. Şimdi diyor ki trotzdem yerine dennoch da kullanılabilir diyor. Hemen örneğimize bakalım. Es regnete, dennoch nahm Ahmet keinen Regenschirm mit. Dennoch kullanabiliyormuş trotzdem yerine. Şimdi obwohl cümlesini inceleyelim. Başka bir cümle. Ich bin noch sehr aktiv. Hala aktifim diyor. Obwohl ich siebzig Jahre alt bin. yetmiş yaşında olmama rağmen hala aktifim diyor. İsterseniz bu cümleyi hemen bir de trotzdem'le yapalım. Ich bin siebzig Jahre alt, trotzdem bin ich noch sehr aktiv. Diyor ki ben yetmiş yaşındayım. Yine de Hala çok aktifim. Yukarıda nasıldı? Önce aktifim diyordu. Sonra yetmiş yaşında olmama rağmen. Burada ise yetmiş yaşındayım. Hala aktifim yine de diyor. Şimdi hemen cümlelerin yapılarını inceleyelim. Diyor ki eğer diyor bir kişi yetmiş yaşındaysa düşünebiliriz belki diyor. Neyi? Aktif olmadığını diyor. Bir insan yetmiş yaşındaysa onun aktif olmadığını düşünebiliriz. Ama diyor ikinci cümledeki, cümlenin ikinci tarafındaki sehr aktiv bizim bu beklentimize karşı çıkar diyor. Hangi beklentimize? Erwartung, die man nach dem ersten Satz hat. Yani birinci cümleden sonra, yani ich bin siebzig Jahre alt'ten sonraki beklentimize karşı bir şey var ikinci cümlede. İkinci cümle birinci cümlenin getirdiği beklentiye karşı çıkar diyor burada. Yani yetmiş yaşındayım diyor. İkinci cümlede ne diyor? Yine de aktifim diyor. Yani biz yetmiş yaşında olduğunu bir insanı duyduğumuzda onun aktif olmadığını düşünürüz. O yüzden ters bir şey var yine de diyor. Aslında burada bir e, kafa karıştırmak istemiyorum. Sadece aslında Türkçe'de de böyle. Yani çok da bunu düşünmemize gerek yok ama yine de bilgi olsun diye ben buraya koydum. Çünkü o yine de ve buna rağmen zaten bildiğimiz şeyler, yani kullandığımız şeyler. İsterseniz biz şimdi Almanca'da nasıl kullanılıyor, ne gibi ikisinin arasında fark var, onlara bakalım. Ama düşünürken de böyle düşünmeniz gerektiğini hemen kısaca anlatmış olalım. Devam ediyorum. Diyor ki obwohl ve trotzdem'li cümleler diyor birbirinin aynı anlamına sahiptir. Ancak cümle yapıları farklıdır. Cümle yapıları Satzstruktur ist aber unterschiedlich. Farklıdır. Nasıl farklı? Şöyle farklı. Birinde sonuç geliyor ve buna rağmen böyle böyle diyor. Diğerinde mesela işte viele Leute sind alleine. Birçok insan yalnızdır. Sie online einen Partner suchen. Online olarak partner aramalarına rağmen yalnızdır. Yani şu yalnız olan bizim beklemediğimiz sonuç başta veriliyor. Sonra gerçekle beraber obwohl oluyor. Ama trotzdem'de nasıl oluyor? Önce gerçek. Viele Leute suchen online einen Partner. Trotzdem sind sie alleine. Sonra beklemediğimiz e, sonuç geliyor. Önce gerçek, sonra sonuç. Bunda da önce sonuç, sonra gerçek.
Şöyle hemen çizimlerimiz de gelsin. Gerçek ne? İnsanların partner araması internette. Sonuç ne? Yalnız olmaları. İnsanlar yalnızdır aramalarına rağmen. İnsanlar ararlar, yine de yalnızlardır gibi. Şimdi başka bir farka geçelim. Şöyle bir fark var. Ne yapıyormuş? Obwohl Nebensatz oluşturuyormuş. Nebensatz einleiten yapıyormuş. Yani obwohl'den sonra verb nereye gidiyormuş? Satzende'ye gidiyormuş. Ama trotzdem'de Hauptsatz oluşturuyormuş. Trotzdem fiili yanına çekiyormuş. Hemen örneğimize bakalım. Ich liebe Abenteuer. Trotzdem mag ich gemütliche Abende auf dem Sofa. Diyor ki ben diyor macerayı severim. Yine de rahat bir akşam geçirmeyi de severim diyor koltuğun üzerinde. Bu, bu arada trotzdem nasıl nokta veya virgülle ayrılabiliyormuş. Ich liebe Abenteuer, trotzdem mag ich gemütliche Abende auf dem Sofa. Bakın mag'ı yani buradaki fiili ne yaptı? Trotzdem yanına çekti bir mıknatıs gibi. Mıknatısla yanına çekti. Yani mıknatıs bağlaçlar var. Bir de ben onlara cirit diyorum. Cirit bağlaçlar var. Obwohl ne yapıyor? Obwohl cirit atıyor. Obwohl ich Abenteuer liebe. Abenteuer sevmiş, seviyor olmama rağmen diyor. Bakın liebe'yi sona attı. İkinci cümle geliyor. Ee, güzel, rahat, gemütliche Abend. Ee, güzel bir akşamı da severim diyor. Ee, koltuğun üzerinde. Şimdi birinci cümleyle ikinci cümle yer değiştirebilir ama obwohl birin, birinci cümleyle beraber ikinci cümleye geçer. Ben diyor severim akşamları, e, rahat akşamları e, kanepede macerayı sevmeme rağmen. Ne yaptı obwohl? Cirit görevi gördü ve fiili sona attı. Trotzdem ne yapmıştı? Mıknatıs gibi kendine çekmişti. Şimdi bunlarla ilgili e, sesler dinleyeceğiz. Birileri konuşacaklar ama hepsini konuşmayacaklar. Şöyle olacak. Size bir durum verecek. Siz o durumu alıp obwohl'ü cümleye çevireceksiniz ilk yedi cümlede. Daha sonra da trotzdem'le ilgili bir şey gelecek. Şimdi obwohl'le ilgili hemen örneğimizi yapalım bir tane. Sonra size bırakıyorum. Diyor ki Petra diyor bir krimi yani e, kriminal film, bu cinayet filmi izliyor diyor. Sonra diyor ki sie hat ihn schon mal einmal gesehen. O filmi diyor onu zaten bir kere görmüştü. Şimdi burada obwohl'le cümle kuracağız. Ne diyeceğiz? Petra bir film izliyor. Onu daha önce görmüş olmasına rağmen. Bunun gibi yedi tane cümle gelecek.
Önce söyleyecek kişi bu iki cümleyi, siz o beş saniye verecek size. Ondan sonra siz konuşacaksınız. Sonra doğrusu gelecek. Trotzdem'de nasıl olacak? Trotzdem'e geçelim hemen. Trotzdem'de de şöyle olacak. Diyecek ki bir soru soracak. Yanında bir durum verecek. Siz bu soruya ya diye cevap vereceksiniz. Buradaki örnekte diyor ki hasta mısın? Arbeiten gehen. Siz diyeceksiniz ki ya hastayım, yine de işe gidiyorum diyeceksiniz. Bunun gibi alttan daha cümle gelecek. Size bir zaman verecek. Daha sonra doğrusu gelecek cümlenin. Umarım hoşunuza gider. Umarım yararlı olur. Yarın da Obwohl ve Trotzdem'le ilgili bir video yapacağız. Bu video konuşmaya yönelik olacak. Anlatma falan yapmayacağım. Direkt Obwohl ve Trotzdem'le ilgili cümleler gelecek. Siz de konuşacaksınız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone değilseniz aramızda sizi görmekten mutluluk duyarız. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.
Petra sieht einen Krimi an. Sie hat ihn schon einmal gesehen.
Petra sieht einen Krimi an, obwohl sie ihn schon einmal gesehen hat. Und jetzt sie.
Tim geht ins Kino. Er hat eigentlich keine Zeit.
Tim geht ins Kino, obwohl er eigentlich keine Zeit hat.
Anna lebt in Frankfurt. Sie mag die Stadt nicht.
Anna lebt in Frankfurt, obwohl sie die Stadt nicht mag.
Leo hat keine Freundin. Er ist sehr nett.
Leo hat keine Freundin, obwohl er sehr nett ist.
Rosa liest einen Roman. Sie findet die Geschichte langweilig.
Rosa liest einen Roman, obwohl sie die Geschichte langweilig findet.
Lars geht joggen. Das Wetter ist schlecht.
Lars geht joggen, obwohl das Wetter schlecht ist.
Linda hört Hip-Hop. Die Musik mag sie nicht.
Linda hört Hip-Hop, obwohl sie die Musik nicht mag. Antworten Sie mit Ja, trotzdem.
Bist du krank? Arbeiten gehen.
Ja, trotzdem gehe ich arbeiten. Und jetzt Sie.
Kannst du Gitarre spielen? Viel üben müssen.
Ja, trotzdem muss ich viel üben.
Musst du heute lernen? Zum Sport gehen.
Ja, trotzdem gehe ich zum Sport.
Machst du eine Diät? Ein Stück Kuchen essen.
Ja, trotzdem esse ich ein Stück Kuchen.
Hast du bald Prüfungen? Drei Tage Urlaub machen.
Ja, trotzdem mache ich drei Tage Urlaub.
Bist du sehr müde? Heute in die Disco gehen.
Ja, trotzdem gehe ich heute in die Disco.